Bursa Kebap Evi şu anda 150 restoranla 13 ülkede 47 ilde hizmet veren bir restoran zinciri. Tarzımız casual dining. 125 tanesi yurt içinde yer alıyor. 25 tanesi de yurt dışında. Kanada'dan Pakistan'a kadar bir operasyon yönetiyoruz şu anda. Bursa Kebap Evi şu anda geniş menüsüyle AVM'lerin food court katında faaliyet gösteren bir marka. Markamız kebaptan İskender'e, Bursa'nın yöresel ürünlerinin içine barındıran geniş bir yelpazeye sahip. Özellikle son dönemlerde çıkarmış olduğumuz gençlere özel menülerle birlikte oradaki yeni neslin Z kuşağını da bünyemize kattık. Çocuklar için yine hazırladığımız özel menüler var. Onlarla ilgili oyuncaklar hediye ediyoruz. O yüzden 7'den 70'e herkese hitap eden bir kitleye ulaşmış durumdayız. Bursa Kebap Evi rakiplerinden ayrışan yönleri çok iyi bir gıda zinciriyle bütün ürünümüzü sevk ediyoruz. Aynı standartlarda, aynı kalitede hizmet veriyoruz. Franchise sistemi bizde aktif, %80'e yakın şu anda franchise sistemi. %20 de kendi şubelerimizde yer alıyor. Yurt dışında master franchise modeliyle ilerliyoruz. Kanada, İngiltere, Hollanda, Almanya, Kuzey Makedonya, Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran, Irak, Pakistan, Suudi Arabistan'da yine yaygın şubelerimizle hizmet veriyoruz. Bursa Kebap Evi büyümeye devam ediyor. Yakın dönemdeki hedefimiz bu sene içerisinde 15 restoran açma. 25 restorantımızı biz bu sene içerisinde açtık. 15 restoran daha bünyeye dahil olacak. Bunların 10 tanesi Türkiye'de, 5 tanesi de yurt dışında olmak üzere. Şimdi yeni projelerimiz Katar. Orada açılacak. En son şubemiz orada açılacak. Kuzey Makedonya yine şu anda açılmak üzere olan şubelerimizin başında geliyor. Azerbaycan şu anda inşaatta, yine aynı şekilde orada da devam ediyor. Bursa Kebap Evi 24.sü düzenlenen Perakende Günleri'nde yerini aldı. Şu anda biz açıkçası her yıl katılıyoruz buraya ve gerçekten çok büyük bir etkileşim oluyor. Çünkü burada diğer parakendecilerle görüşme imkanımız oluyor. Aynı şekilde AVM yatırımcılarıyla yine görüşme imkanlarımız oluyor. İşlerimiz daha da hızlanıyor. Mutlaka buraya ziyaret etmeyen misafirler için en azından 25.si düzenlendiği zaman onları da mutlaka buraya bekleriz.